Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle efsane bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlere transfer haberlerini anlatacağım arkadaşlar. İsterseniz fazla uzatmadan videomuza geçelim. Bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. 2 saniyenizi videomuza ayırarak abone olmayı ve like atmayı unutmayın diyelim ve geçelim. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi Galatasaray ve Fenerbahçe'nin yakından takip ettiği Kenan Karaman arkadaşlar, Fortuna Düsseldorf'un küme düşmesiyle bütün yani kulüpler ona çevrildi arkadaşlar. Galatasaray çok yakın bilgisi var Kenan Karaman'a ama Fenerbahçe'nin o kadar demeyelim. Fenerbahçe de istiyor Kenan Karaman'ı ama Galatasaray'a kadar istekli değil. Galatasaray bir teklif yaptı arkadaşlar. Ama bu teklifin hatta menajeriyle Kenan Karaman'ın görüştüğü öğrenildi. Ama bu teklifin doğru olmadığı öne sürüldü. Bu haberler Türk basında çıkan haberler arkadaşlar bu arada. Bu teklifin doğru olduğu ama işte Kenan Karaman'a daha fazla teklif olduğu için Kenan Karaman başka takımlarda gitmeyi seçecek arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda göreceğiz ama bakalım neler olacak ama Kenan Karaman'a Galatasaray'ın ilgisi çok diyelim. Menajeriyle görüşüldü. Biliyorsunuz zaten Fortuna Düsseldorf bu sezon küme düşmüştü. İşte menajeriyle görüşüldü arkadaşlar. Kenan Karaman bu teklife sıcak bakmıyormuş arkadaşlar. Fenerbahçe de istiyor ama işte Galatasaray'da önde dediğimiz gibi. İşte ama Almanya basında da yayınlandı bu haberler. Kenan Karaman'a başka takımlardan da teklifler geldi, öğrenildi. Bugünlük bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.